Merhabalar, ben Elif Demir. Kadın doğum estetik jinekolojide koordinatör olarak çalışıyorum. Bursa'dayız. Doktor Yuliya Doster kliniğindeyiz. Genelde kadınların en büyük şikayetlerinden biri doğum sonrası olan idrar kaçırmalar, vajen genişliği veya kronik akıntılar. Bunlar üzerine yoğunlaşmış bir durumdayız. Gebe takibi yapıyoruz ama daha çok enerjimizi kadın estetiğine, genital estetiğe aktarıyoruz. Bu konuda da iddialıyız Bursa'da. Gayet iyi, memnuniyet oranımız çok yüksek, iyi sonuçlar var. Ve kadına destek olmak açıkçası en birinci vazifemiz ve isteğimiz. Kadınların mutlu olması. Etkinlik güzel bir etkinlik, katılım yüksek ve çeşitli ülkeler var. Birebir görüşme alanında imkanlar iyi, ikram olarak iyi, genel görüntü iyi. Yani şu an <laughs> düşüncemiz iyi.
Çok teşekkür
Biz teşekkür ederiz.